Her şey ben yaşarken oldu. Bunu bilsin insanlar. Ben yaşarken koptu tufan, ben yaşarken yeni baştan yaratıldı kainat. Her şeyi gördüm, içim rahat. Gök yarıldı, çamura can verildi. Linç edilmem için artık bütün deliller elde. Kazandım nefretini fahişelerin. Lanet ediyor bana bakirelerde. Sözlerim var köprüleri geçirmez. Kimseyi ateşten korumaz kelimelerim. Kılıçsızım, saygım kalmadı buğday saplarına. Uçtum ama uçuşum radarlarla izlendi. Gayret ettim ve sövdüm, bu da geçti polis kayıtlarına. Haytanın biriyim ben, bunu bilsin insanlar. Ruhumun peşindedir zaptiyeler ve maliye. Kara ruhlu der bana görevini aksatmayan kim varsa. Laboratuvarda çalışanlara sorsanız ruhum sahte. Evi Nepal'de kalmış Slovakyalı salyangozdur ruhum. Sınıfları doğrudan geçip gerçekleri gören gençlerin gözünde. Acaba kim bilen doğrusunu?